Yoldaşlar, değerli mücadele arkadaşlarımız, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hum bi hatın, sersera serçava hatın. Ehlen ve sehlen bikum cemiyen. Bugün 1 Mayıs, birlik, mücadele ve dayanışma günü. Tam da dayanışmaya ihtiyacımız olan, birliğe ihtiyacımız olan günleri geçirirken aynı zamanda bugün 1 Mayıs meydanlarındayız. Evet, bizleri kurtaracak olan dayanışmadır. Bizleri kurtaracak olan birliğimizdir. Ve bu birliği tesis edene dek, zafere ulaşana dek mücadelemiz hep beraber devam edecek. Değerli canlar, değerli yoldaşlar, sözlerime başlarken bu mücadelede ağır bedel ödemiş olan ve 77 1 Mayıs'ın tarihini kanlarıyla yazmış olan yoldaşlarımızı buradan saygıyla anıyorum. Onların mücadelesi bizim mücadelemizdir. Bu ülkede işçinin ve emekçinin özellikle bu iktidar zamanında artık acıdan başka, açlıktan başka hanesine yazılan bir şey kalmadı. Küresel sermayenin ekonomik krizini hepimiz biliyoruz. Ama Türkiye'deki iktidar ülkedeki ekonomik krizi çalarak, çırparak, neoliberal politikalara bu ülkeyi satarak, neoliberal politikalarla bu ülkenin her şeyini satarak bizleri daha fazla açlığa, daha fazla yoksulluğa mahkum etti. Artan hayat pahalılığında insanlar evlerine ikişer domates, üçer patates alır vaziyete geldi. Asgari ücret komik bir fiyat. Paranın pul olduğu, ücretin pul olduğu bir dönemden geçiyoruz. Ve siz işçi emekçi yoldaşlarımıza buradan bir kez daha söz veriyoruz. Bu iktidarı gönderecek, bu düzeni değiştirecek, bu ülkede adaleti tesis edecek ve işçilerin haklarını onlarla birlikte vereceğimiz mücadeleyle başarıya hep beraber ulaştıracağız. Sevgili kadınlar, sevgili kız kardeşlerim, emeği sömürülen, bedeni sömürülen, kimliği sömürülen kadınlar.
Ve yine bu iktidar zamanında en çok şiddete maruz kaldığımız bir dönemi geçiriyoruz. İstanbul Sözleşmesi'nden çekildiler. Kadına yönelik şiddetin önünü açmak için ellerinden geleni yapıyorlar. Çünkü bu ülkeyi Afganistan'a benzetmek istiyorlar. Ama biz kadınlar buna asla izin vermeyeceğiz. Ve İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçerek şimdi de Cumhur İttifakı seçim ittifakını yaparken neyle ilgili bir anlaşma yaptı biliyor musunuz? Kadına yönelik şiddetle mücadele kanunu 6284 sayılı kanunu kaldıracağının sözünü verdi ortaklarına. Buradan bütün kadınlar olarak İran'daki Jina Mahsa Amina'yı da anarak bu ülkedeki, bu coğrafyadaki erkek egemen sisteme ve otoriter sistemlere karşı Jin, Jiyan, Azadi diyoruz. Değerli arkadaşlar, önümüz 14 Mayıs. Bugün 1 Mayıs'ta Adana'nın sokakları doldu taştı. Bugün çok görkemli bir 1 Mayıs yürüyüşü gerçekleştirdik. İşte bu 14 Mayıs'taki zaferimizin habercisi. Ve bizler 14 Mayıs'ta bu iktidardan kurtulacak ve ikinci yüzyılında Cumhuriyeti demokratikleştirmenin önünü açacağımız günler pek yakın. İşçinin, emekçinin hakkı için, kadınların eşitliği ve özgürlüğü için, Kürt sorununun barışçıl ve demokratik yöntemlerle çözülmesi için, kadına yönelik şiddetin son bulması için, gençlerin geleceği olması için ve bu ülkede mutlu yaşayabilmeleri için, doğayı, suyumuzu, toprağımızı, havamızı korumak için ve yanı başımızda yaşadığımız depremin acılarını sarmak için 14 Mayıs'ta barajları da yıkacağız, %51'leri de yıkacağız. Özgürlüğümüze kavuşana dek mücadelemizi hep beraber sürdüreceğiz. Ey emekçi, ey yoksul kardeşim, sen de katıl yükselen kavgamıza. Ne kaderdir ne de sonsuz çektiğimiz acılar. Faşizme karşı özgürlük için, sömürge sistemine karşı adil bir düzeni tesis edebilmek için, eşit işe eşit ücreti sağlayabilmemiz için, kadınların eşitliği ve özgürlüğü için bizlerin yürüttüğü bu kavgaya hep birlikte katıl kardeşim. Katıl ki faşizme karşı kavgayı yükseltelim. Katıl ki bu mücadeleyi hep beraber yükseltelim. Bu kavga bizim kavgamız. Bu kavga hepimizin Ortak kavgası ve son olarak yaşasın işçilerin birliği, halkların kardeşliği dileyerek sizleri saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.